Lider Beşiktaş iki puan kaybetmiş. İnanılmaz bir ekstra motivasyon var, istek var, arzu var. Son Göztepe maçında iyi oynanan bir futbol var. Belki bunda Göztepe takımının da performansının etkisi vardı ama o futbolu alıp bugüne yansıtması beklenen bir Galatasaray vardı. Biz her zaman deriz ki içerideki oynayan takım, maçı kazanmak isteyen takım, maça istekli, arzulu, topa sahip olarak başlamalı, rakip sahada baskılı oynamalı. Ama Galatasaray tam tersini yaptı ilk kırk beş dakikada. Böyle hiç sanki şampiyonluk havasında olmayan, kendine güvenmeyen, hareketsiz, temposuz, topa da böyle çok sahip olamayan bir Galatasaray vardı. Burası benim için mesela şok bir bölümdü. Çünkü artık yani kaybedecek her puan seni şampiyonluktan uzaklaştırıyor. Bu bilinçle oynamayan bir Galatasaray gördüm. İkinci yarıya bence Galatasaray oyunun belli başlı bölümlerinde o istediği futbolu da yansıttı. Oyuncu değişiklikleriyle yansıttı. Rakip sahada çoğalan bir Galatasaray vardı. Topu orada tutan bir Galatasaray vardı oyunun belli başlı bölümlerinde. Ama bu sefer de topu orada tutmuşsun. Çok oyuncuyla gitmişsin. Ama pozisyon olarak çok az sayıda pozisyon vardı. Galatasaray taraftarların heyecanlandığı ilk pozisyon Babel'in topun başına geldiği frikikti. Burada da Trabzonspor'un yaptığı, oyuncuların yaptığı faulden dolayı. Koskoca Galatasaray o dakikaya kadar ki o top da kaleyi bulmadı. Kaleyi bulan şut atmamış. Bak şampiyonluğa oynuyorsun, kaleyi bulan şut atmıyorsun. Ya, ya bunlar yani hiç beklenilmeyecek durumlar Galatasaray açısından oyuncu kalitesine baktığında. Ama Galatasaray'da da şöyle bir şey var. Eksikleri say say bitmiyoruz. Bak sağ bekin Şener oynuyor. Orada biliyorsun yeri geldi Omar oynadı. Talihsiz bir e, olay yaşadı, oynamıyor. Ondan sonra Yedlin başladı. Ofansif anlamda iyi Yedlin, defansı kötü diyorduk ama yine de bir kalite koyuyordu oyuna. E, onun da sakatlığı biliyorsun talihsiz bir pozisyon yaşadı ve Şener'le oynamak zorundasın. Ya Şener çok iyi çocuk, çok severim, çok profesyonel, kendine iyi bakıyor, hiç problemi yok. Ama Galatasaray seviyesinde oynayabilecek bir sağ bek olarak ben görmüyorum yani. Ki zaten göstermiş olduğu performans da bunu net olarak gösteriyor. Şener belki Feghouli'yi bile bozuyor. Fatih Hoca da enteresan bir şekilde ilk yarılarda takım olarak kötü oynayan bir Galatasaray'da ilk çıkardığı tercih hep Feghouli oluyor. Bunu da anlamıyorum. Çünkü Feghouli ne kadar da kötü oynasa ki şampiyon olduğu dönemlerde bile yeri geldiğinde kötü oynadığında ceza sahası dışından bir topa vurup çatala gol atan, birden üç puan kazandıran bir Feghouli'den bahsediyoruz. Ama maalesef kötü oynadığında bütün hata sanki Feghouli'deymiş gibi ilk oyundan o çıkıyor.